Arkadaşlar selam. Bugün Clash Royale'de ikiye iki lig kısmında oynayacağız. Ee, Ali ile birlikte oynayacağız. Bu benim destem. Ee, bu da Ali'nin destesi yukarıda görünüyor. Savaşmaya başlayalım. Agu yetmiş altı ve Gonza ile oynuyoruz. Aa,
Ne oynuyor ya bunlar?
bir ok çakalım. Logbait mi oynuyorlar?
Galiba. Eyvah eyvah.
Güzel, iki tomluğu da çıktı. Onlara alev topu mu atsak ya? Tamam, cellat onları temizler.
Havai fişekçi kuleyi açamadı ya, o kötü oldu.
Aynen, uzakta kaldı biraz. Pekka'sı da var. Yeni Pekka.
Havai fişekçiyi öldürtmeyip kuleyi açtırsak.
O olur, onu şey yapalım. Ama cellat, cellat öldürdü. Ben onu alacağım şimdi içeriye.
Bazen el fazla mı atsam?
Yok yok. Aa, dur. Ne yapsak? Okları hazırda tutuyorum. Mega şövalye geldi. Hemen bir cehennem ejderhası. Adamlar çok barzo ya. <laughs>
Hallederiz ya.
Zıplamasın.
Sanki iki, ikinci yarı hallederiz.
Güzel. Aynen öyle. Bizim destemiz iki x'e daha uygun arkadaşlar. O yüzden biz bir x'e genelde farklıyoruz. iki x'e çevireceğiz.
Aynen, şimdiden haberimizi verelim de.
<laughs>
Lavuklar zaten toksikler bunlara. Bunları yenmek lazım.
Ben test atacağım.
Test, Tesla, Tesla.
Ay, Tesla'yı kaçırdım.
Hmm.
Sıçtık. Vallahi sıçtık.
Olsun.
Evrimli Mega Şövalye önüne mi atayım? Arkasına mı? Önüne atayım bence.
At, önüne at önüne. Şu an havai fişekçiyi indir.
Ben ona ok atacağım. Gerçi bir sürü dardı falan. Of. Ay, oturmadı. Otursa, otursa çok güzel olacaktı ya. Hadi Pekka çalış oğlum. Aga sen tersten elit mi bassan? Dardı indiriyorum ben alev topuyla.
Eyvah eyvah.
Ananı sikeyim, dart ölmüş zaten. Oha oğlum ya. Adamlarda kaç tane çete var?
Ya bu ne abi? Bir sürü şey yapıyorlar ya.
Tesla'ya attım bu sefer. Güzel güzel. Arkadaki fişekçiyi aldım.
Ben de berbat harcadılar.
Güzel, fişekçiyi de indirdik.
İkinci bir Pekka daha elit barbarla hallediyoruz.
Arkadaki fişi çok vurmasın. Aman koyayım ya. <clears throat> Cehennem ejderi atacağım bu sefer.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Alev topu. Aa, benim elimde oklar yok. Okları mı atayım, şey mi atayım? Cehennem ejderhanı attım gitti ya. Fişekçi attım bir de sağ taraf için.
Oklar hazır. Okları attım. Çok güzel oturdu oklar. Hadi aga, hadi aga. Alırız bunu.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Yakaladık mı? Bir alev topu prediction.
Ya bizim bir sürü adamımız var. Ne olacak üstüne?
Aga çok fazla fişekçisi falan var bunların ya. Çok güzel fişekçiyi aldık oradan.
İki tane mi fişekçi oynuyorlar gibi?
İki tane fişekçi var, bir tane Dart Goblin var, bir sürü şeyleri var. Evrimli fişekçi attım. Ay
Fişekçi arkadan
Tesla'yı çaktım, ne olur ne olmaz. Keşke Tesla atmasaymışım ya. Köprüden fişekçi atarsa kaybederiz. Atmadılar. Evrimli Dart'ı aldım ben. Evrimli Dart ölene kadar bizim kuleyi çektim.
bu adamları yeneceğiz gibi ya.
Aga fıçı atarlarsa kaybedeceğiz ha. Çok güzel prenses.
Alev topum var benim.
Hadi oğlum fıçı vurma, fıçı vurma, fıçı vurma.
Hayır.
Fıçı vurmadı, çok güzel fıçı vurmadı. Domuz da vurmasın. Ben evrimliyi atacağım. Oğlum ya domuz vurdu.
Neyse. İlk elin günahı olmaz da.
Evet.
Bol şans diyelim, sonra niyetimizi belli edelim.
Ben hemen yemin ederim Sparta uyuzum ya.
Ya iyi.
<laughs> on iki iksir attık anasını dedim. Aa, iki tane mega şövalye geliyor. Biraz yaklaşsın kafalarına, benimkini atacağım.
Tamam. Niyetimizi belli edelim.
Ben oklar da atıyorum abi. Benimki ikisini tek alır. Bizimkinin gücünü gösterelim ona. Tesla atsam mı ya?
Yo yo ben hallettim.
Güzel. Fişekçi attım.
Eyvah.
İnşallah fişekçi satmaz. Fişekçi bazen vurmuyor öyle durumlarda ya. Ama oturduk zaten.
İlk kuleyi saldık gibi ya.
Aynen aynen. <laughs> Öyle.
Bir şey olmaz, biz geriden gelmeyi severiz.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizim olayımız iki üç zaten.
Bak bak adamlar. Adamlar bir de şey izletiyor bak karşı yanında.
Hmm, bir de destekçi izleyicileri var.
Bunlar tam bunları taraftarlarının yanında madara etmek lazım. Ben klasik hatamı yapayım.
Üçünü birden domaltmak lazım. Ay Tesla açılmayacak galiba. Uf, oturdu be. <laughs> Evet, oklar elimde hazır bekliyorum. Oklar atmaya gerek kalmadı. Hadi oğlum. Hadi oğlum Dark Goblin çalış biraz.
Hadi cehennem öl artık. Abi bu ne cehennem ya? Hmm, yirmi saniye kaldı. Hallederiz ya. Bizim evrimli şeyler dönüyor. Sen havai fişekçinin evrimini döndür de atağı hazırlayalım.
Tamam. Sağ tarafa bir, bir korumalar yetti, tamam. Sağ taraf tuttuk. Güzel oldu. Fişekçinin evrimi de döndü bu arada. Yani birazdan dönecek. Oklar atsam mı prensese ya? Sağdan mı girelim?
Yani engelleriz her türlü.
Bence sağdan gidelim abi. Çünkü öbür türlü ortadan kesiyorlar bizi.
Sağdan gireceğiz zaten.
Tamam. Hmm. iki x olunca ben hemen domuzu çakıyorum. Hadi oğlum. Ay domuz diyorum ya. Domuza çakıyorum pardon.
Senin çarpma şu an çok kritik. Ben okları atsam mı ya? <clears throat> Amına koyayım, Tesla'yı nereye dikiyorlar ya? Bu kazmalara yenilirsek var ya. Evrimli fişekçi. Onların da fişekçisi dönmüş. Ha, çok güzel bir alev oturacak. Hmm, sikeyim ya. Oklarını sikeyim onu. Tesla'yı atacağız vallahi mecbur.
Neyse, videonun başlığı belli oldu. Kazanana kadar video devam edecek.
Aynen, video başlığı belli, kazanana kadar oynuyoruz.
<laughs>
Hızlı bir atak yapalım. Ya oğlum, oğlum felaketi geçilmiyor ya.
Bravo diyelim. İyi oyun diyelim. Sonra dalga geçelim.
Üç bir eleman. Şöyle bir alkışlayan gece cadısı.
Aynen öyle.
Videoda olduğumuzu bildiği için Supercell bize anti atıyor arkadaşlar.
Aynen. Hemen iksirleri patlatalım arkadan.
<laughs> Yapıştıralım. Güzel bir başlangıç oldu bizim için.
Attım şuraya.
Ben onu korumalarla tutacağım.
Hmm. Bir de şöyle atalım.
Çok güzel oklarını boşalttı salaklar. Sağdan fişekçi desteği lazım. Of. Kötü oldu. Solda tutmak lazım. Ben sola test atıyorum. Oha, cehennem ölmüş lan. Güzel. Mega Kule'de.
Ben çakmaktım.
Çok güzel. Cellat kaldı. Cehenneme attım ben. Bir şey olmaz, kuleye vursun biraz.
Şöyle yapalım. Bu adamlarda cehennem kulesi yok herhalde.
Okları çaktım ben. Hadi oğlum P K kule.
Engellerler de.
Eşek ya. Attığı oduncuya bak.
Oo. Ee, berbat ya. Bravo.
Ağlarsın ya.
Hemen hemen başlayalım. İki maçtır yenilmiyormuşuz gibi.
<laughs> Hemen bir korumalarla destekleyelim. Prens'in şarjını alalım oradan. Çok güzel oldu. Ya bunlar ince detaylar arkadaşlar.
Vur oğlum, helal sana ha.
Mesela orada Prens'in şarjını kesmezseniz ölürdü yani hemen. O yüzden Prens'in şarjını kesmek lazım.
Çok güzel lat gel artık.
Hemen bir cehennemle destekleyelim. Çünkü adamlarda ne vardı? Büyük bir şey vardı.
İyi oyun diyor basalım.
Evet, emojisi kalmaya başladı. Başka güzel emojimiz ne var? Ey kanka.
Böyle adamları hiç sevmem mesela. Bak hala iki sıfır hala dileniyor.
Aynen. Gereksiz yere bizim bir dakikamızı çalıyorsun mesela. Ne gerek var?
Yine bol şans diyelim üç dakika. Teşekkür ederim. Öyle olsun.
Ana kuleyi açalım. E, fişekçi diyecektim.
Kardeşim salıyor musun salmıyor musun?
Adamlar açmasın.
Cevap ver ya.
Ha?
Ok atıyorlar sonra geriden şey yapıyorlar yine.
Oğlum baksana biniciye, balonu resmen sabitliyor ya.
Avcıdan iyi diyebilir miyiz hocam?
Çok daha iyi diyebiliriz.
Bedava evcim. <laughs> O zaman bu adamlara şunu atalım.
Maçtayız. Bunlar da bir üç taç çekeceğiz.
Aynen şimdiden belli edelim. Yanlış attık.
<laughs>
Oo, Mega Şövalye en sevdiğim.
En sevdiğimiz.
Yap bakalım.
Cehennemi kafasına yiyecek birazdan. Hafif sağdan attım.
Elektrosu vardır mı?
Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. İkisini birden indireceğiz. Hemen bir alev to- Ay kuleye atamadım. Oo bu sıkıntı. <clears throat> Aga iskelet ordusunu elinden çıkartırken dikkat et. Tesla atacağım. Aa, oğlum ne yapıyorsun?
Biraz aksiyonlu olsun dedim ya.
<laughs> İyi yaptın. İyi yaptın. Ama şeyi iyi bastın. Şimdi. Oğlum sol tarafa sen elit barbar mı attın yine?
Ya.
E nasıl vurduk sola?
Bilmiyorum.
Neyse sola daha iyi vurmuşuz. Aman barbarları da var. Bu nasıl bir barbarlık ya?
Yok diyor, en embesil biziz diyor. Aa bir dakika lan, bu adamların iki kuleleri farklı.
He doğru. Birinde topçu var, birinde şey var. Topçunun oradan gidelim o zaman. Gerçi
Aynen biz yanlış yaptık. Eyvah.
ben onu şey yapacağım direkt. Mega şövalye. Evet, şimdi kesin geri cadısı atacak şeyi atalım. Atmadı geri cadısını. Ben yine de topu atacağım. Hemen bir cehennem ejderi.
Hmm.
Tam pek onları oyalar ya. Çalış cehennem ejderi çok güzel. Şöyle bir oklar atalım. Kuleye bir de vuracak şekilde. Şuradan var ya nefret ediyorum ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
E, oğlum bir şey diyeyim mi? Ana kule burada aç, açık olması çok iyi ya. İki tane vuruyor ya. Köprüden bir fişekçi. Hepsini indirecek şimdi.
Köprüden fişekçi berbat oldu.
Bayağı sıçtık orada. Evrimli şeyimi atayım mı? Gerek var mı? Tamam gerek yok. Elektro ölsün artık ya.
Onun evrimi dönecek birazdan ya.
Evet o sıkıntı. Soldan bir counter yapalım.
Benim çarpmam var evrimde, sıkıntı yok.
Vur oğlum. Çok güzel vurdu. Ben buraya evrimliği atacağım.
<clears throat> Aslında soldan bir counter yapsak kazanır gibiyiz.
Ne yapayım?
Alev topu.
Soldan alev topu spamlayıp kazanma işi mi?
Alev topu mu spam? Gerçi doğrudan ikimiz de iki tane atsak kazanıyoruz. Ben onu korumalarla tuttum. Sıkıntı yok. İnşallah yavru şey cadısı atmaz. Geri cadısı attı valla. Bir oklar atalım hızlıca. Bir test dikelim, ne olur ne olmaz. Tamam, alev topuna başlayalım ya biz. Ben el barbar Ayşe'ye atacağım. Mega şövalye atacağım. Oturdu çok güzel. Ben ilk alev topunu atıyorum. Attım. Aynen öyle. Tamam aldık ya. Birimiz atsa bitiyor. Hatta biraz taşak mı geçsek bunlarla? Ne diyorsun?
İkinci tacı almaya mı çalışalım diyor.
Aynen öyle.
Alırız ya. Biraz daha şey yapalım. Çok toylar bunlar.
Hemen bir mega şövalye yapıştırdım. Fişekçiyi sağdan atacağım.
Kendini akıllı sanıyorlar ya bunlar.
Şöyle ortaya doğru bir alev topu. Tamam sağdan yardıralım ya.
Neyse bitirelim. Bu adamlar çok şey yapmaya başladı.
Aynen. Hemen arkadan bir mega şövalye. Oklar atıyorum. Alev topu oturur aga oraya. Çarpma atsana kraliçeye. Tamam atma vazgeçtim. Kesin megaları vardır. Ama Aa, salak bunlar salak. İksirleri yok. Varmış. Tesla atıyorum aga.
Çok toy çıktı bunlar ya. Kolay olacak.
Aynen amatörler.
Aynen.
Buraya kadar nasıl çıkmışlar ben de anlamadım. Oğlum bir de ikiye iki mücadelede top top şeyi kullanmak çok saçma. Top topçu kulesi. Çünkü bin tane kart var oğlum arenada. Topçu kulesi hepsini nasıl kessin? Bizi izleyen birinden destek geldi. Çok teşekkürler. Bizim de hayranlarımız.
Ne oluyor ya? Siz atak falan mı yapmaya çalışıyorsunuz?
Kendi çapımızda bizim de hayranımız vardır.
Soldan girek mi? Bunlarda mega şövalye falan yok.
Hmm.
Kafalarını atamazlar. Sağlı sollu giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel. İki tarafı da aldık. Üç taşla videoyu bitiriyoruz. Hala direniyor birisi. Salak mısın oğlum? Ne direniyorsun ya?
Ya bu, bu ne ya? Bu ne ya?
Biri bıraktı, biri devam ediyor salak.
Hemen alev topuyla bitiriyoruz.
İksirini de yetiştiremiyor. Çakmağa çakalım.
Evet.
beş tane birbirinden güzel maç oynadık arkadaşlar. Videoların devamını gel gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen bir kutumuzu da açalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.